Kaydı başlat de bir de.
Kaydı başlat dedim. Gir bakalım YouTube'dan var mı öyle bir yayın?
Sen indir OBS'yi aşağı, Lightroom'a geç.
Peki ben bu Lightroom'dayken bu OBS'de Ctrl Shift 1 desem ekranım değişiyor.
İndirsene aşağıya şu OBS'yi.
OBS'yi indirdim mi yavrum aşağı?
Ha,
Şu an Lightroom'dayım.
tamam. Lan yayın gelmedi ama.
Peki YouTube.
Hah, canlı başlamış başlamış. Evet, bakıyorum.
Aynen, şu an canlı yayında.
Evet. Çözünürlük de gayet iyi bu arada.
Tamam, süper. Peki ses?
Ama sesin çok kötü.
Sesi nereden seçeceğiz? Ne diyeceğiz? Ses.
OBS'yi aç tekrar.
OBS'yi açıyorum.
Bak orada Mic Aux diyor ya.
Nerede o?
Onun yanındaki Mic Aux solda.
Solda.
Orta şıttı bak. Mikrofonun yeşil yeşil parlıyor ya. 3 noktaya bas.
Gördüm yavrucuğum, bir dakika dur.
Aşağıdaki 3 nokta mikrofonun.
Tümünü göster mi diyeyim?
Yanındaki 3 nokta Mic Aux'un yanındaki Mic Aux, Mic Aux, Mic Aux. Mic Aux. Yukarıda bak, aşağıda bak. Yeşil yeşil yanıyor, sönüyor ya ya.
Gördüm yavrucuğum.
Yanındaki 3 noktaya bas.
Sakin ol. Bak şu an canlı yayındayız.
Özellikler.
Özellikler.
Pardon, dur. Hah, MacBook Pro mikrofonu.
Hangisi?
Tamam de. Konuş bakayım.
Şu an nasıl? Daha mı iyi? Daha mı kötü?
Dur.
Yoksa mikrofonu biraz kapatayım mı?
Hala kısık Fatih. Şimdi şöyle yapacaksın. Sağ üstten, Apple'ın sağ üstünden çekmece işaretine bas.
Bastım.
Oradan mikrofon ses var ya, mikrofon.
Sese tıkladım. Ses ayarları dedim.
Ses giriş. Ha, giriş aygıtlarından giriş sağda.
Giriş.
Mikrofon var ya orada, senin mikrofonun.
Ses yüksekliğini arttırayım mı?
Aç onu, aç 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 aç. Aç aç.
Açtım.
Konuş bakayım.
Şimdi nasıl? Daha mı iyi? Yoksa iPhone'un sesini alayım mı? iPhone mikrofonla geçireyim mi de?
Dur, dinlemeye çalışıyorum, bekle.
Yayında sigara içtiğimiz için ban yemeyiz değil mi videodan? Canlı yayında.
Yani elinde çok göstermesen daha iyi.
Bu şekilde nasıl?
Şeye geçir bakayım. iPhone mikrofonuna.
Şu an iPhone mikrofondayız.
Konuş bakayım. Heh.
Merhabalar. Kendi canlı yayınımı izlesem ne olur?
iPhone mikrofonuna. Şu an iPhone. Şu an çok iyi Fatih.
Merhabalar. Kendi canlı yayınımı izlesem ne olur?
iPhone mikrofonuna. Şu an iPhone.
Tamam, biraz geriden
Şu an
Kendi canlı yayınımı
gel.
çok iyi Fatih.
izlesem ne olur?
Tamam, okey.
O kendi canlı yayını izleme, hayır.
Şunu bir kapatayım, karışıklık olmasın.
Döngüye girer. Kapat kapat.
Tamam. Şu an Lightroom'dan bu şekilde anlatıyor olsam.
Bunu bir kapatayım. Girer. Kapat kapat.
Lightroom'dan bu şekilde anlatıyor olsam.
Gayet güzel Fatih.
O zaman bu şekilde yayın açacağım ben.
Aynen.
Tamam bebeğim. Teşekkür ederim. Bu güzel engin bilgilerin için.
Yayını durdur. Yayını durdur.
Yayını durdur.
Kaydı da durdur.
Kaydı durdur.